Merhaba arkadaşlar. Bu videoda da sizlere karnabahar sebzesi tohumdan nasıl yetiştirilir bilgiler aktaracağım. Öncelikle karnabahar tohumunu sizlere tanıtayım. Burada görmüş olduğunuz gibi bunlar karnabahar tohumları. Hemen hemen bu tohumlar brokoli tohumlarına benzemektedir. Fakat brokoli tohumlarından biraz daha küçüktür. Karnabahar tohumdan yetiştirmek için ister bunu balkonumuzda saksılarda yetiştirebiliriz, isterse bahçelerimizde yetiştirebiliriz. Öncelikle karnabahar fidelememiz gerekli, yani tohumdan fide haline getirmek gereklidir. Sonra fide halini aldıktan sonra saksılara veya bahçeye ekimini gerçekleştirebiliriz. Daha doğrusu dikimini. Önce hangi aylarda bunu uygulayabiliriz? Fide haline getirebilmek için Ocak sonu Şubat ayında, yani şu an Şubat ayındayız, İşlemi gerçekleştirebiliriz kapalı alanda veya Mart aylarında fide haline de tohumdan getirme imkanımız olacaktır. Ben burada bir saksı kullanıyorum fide haline getirebilmek için. Siz bunları viyol veya şu şekil bardaklarda da tohum ekimlerini gerçekleştirebilirsiniz. Fide haline geldikten sonra da aktarımı şaşırtmasını gerçekleştirebilirsiniz. Ben burada serpme usulüyle tohumları toprağımın üstüne bırakıyorum. Bıraktıktan sonra toprağı yine ince bir tabakayla kapatıyorum. Görmüş, e, tohumlarını gö- gördünüz. Ufacık minik tohumlardır. O nedenle fazla derine gömdüğümüz zaman çürüyeceklerdir. O nedenle top tabak, toprak tabakamızı ince bir tabakayla kapatıyoruz. Kapattıktan sonra da sulamamızı gerçekleştiriyoruz. Sulamamızı da gerçekleştirdikten sonra saksımızı çimlenip fide haline alabilmesi için bir kenara bırakıyoruz. Saksımızı veya ekmiş olduğumuz viyol olabilir, karton bardak veya plastik bardak Pencere kenarlarında güneş görebilecek bir yerde bırakabiliriz. Üstünü kapatmıyoruz ve günlük toprağının nemini kontrol edip şayet toprakta herhangi bir kuruma gerçekleşiyorsa tekrardan nemlendiriyoruz. Çimlenme karnabahar tohumları on beş ila yirmi derece arasında gerçekleşecektir. Bu videonun devamında ise sizlere nasıl bir yol izleyeceğiz, bu konuda da gösterim olarak sizlere sunacağım. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda tekrar görüşme dileğiyle. Hoşça kalın ve sağlıkça kalın. Her zamanki gibi sorusu olan arkadaşlar da yorum bölümüne sorularını aktarabilirler. Kısa zaman içinde kendilerine dönüşte bulunacağım.